Sednaya hapishanesinin korkunç gerçeklerine bakmaya hazır mısınız? Duyduklarınız sizi şok edecek. İnsan mezbahası olarak da bilinen Sednaya Hapishanesi, Suriye'nin Şam şehri yakınlarında bulunan bir askeri hapishane. iki bin on birdeki Suriye İç Savaşı'nın başlangıcından beri sistematik insan hakları ihlalleri ile kötü bir üne sahip oldu. İşkenceler, toplu infazlar ve insanlık dışı koşullar çok yaygındı. otuz binden fazla tutuklu öldürüldü. Hayatta kalanlar, elektrik şokları, açlık ve durmak bilmeyen dayaklar gibi dehşet verici olaylar anlattılar. Uluslararası toplum bu zulmü kınadı ve adalet istedi. Aralık iki bin yirmi dörtte Esad rejiminin düşüşü hapishanenin kurtuluşuna yol açtı. Ha. Adalete giden yol uzun olsa da dünya Sednaya'nın dehşetini asla unutmamalı.